Arkadaşlar bugün P U B G oynayacağız. Hadi bakalım oynayalım. Baş yeni uygulama yükledim. Bu daha iyi geldi bana. Bir de oynuyor mu oynuyor bir şeyler yapıyor. Fotoğraf da çekebiliyoruz yani. Bu uygulama daha iyi. Yani maç daha çıktım çok kastığı için. Yani onda bir on üç yaşım vardı. Neyse. Birileri bulmaya çalışacağız bizle oynaması için. Belki buluruz, belki bulmayız. Bilmiyorum. <laughs> Korku oyunu, hangi korku oyunu indireyim yoruma yazın. Oynarım yani. Benim için her şey açık. Kaç, kaç saat? Zaten girmesi üç dakika ya. Oo. Direkt atacağım zaten. iki gibi gelir. Video bir dakika. Yok iki gibi gelmez. üç dört falan gibi gelir diye umuyorum. Çünkü videoyu ben atacağım. Yani atmayı biliyorum. Ablam da biliyor da ben öğrendim artık. Onun atmasına gerek kalmadı. Yatağımı düzelttim ve oynuyorum. Bir tane videoda balon geldi. <laughs> Altıma ettim gülmekten. Neyse girelim biz. Bir dakika olmuş. Zaten girmesi bir dakika. Kaydı durduracağım, buraya basacakmışım. Okey. Yüzüm gözüküyor mu acaba? Çok merak ediyorum şu an. Yok gözükmüyor. Bu kim ki? Lan nereye girdi? Lan. Uygulama da güzelmiş. Ultras. Bana istek atmış. Ben de kabul ettim. Bu hesap istek değil. Benim kendi hesabıma istek attı. Bu hesapta ablam da ekliymiş bu zaten. Kaç gündür? altı gündür. Oha, altı gündür ben gidelim ki. Türk Rap. Türk Rap'i ben yapmadım ya. Klana gelmek isteyenler gelebilir. Vuholar Kulübü. Kulübü. Ama ismini Vuho yaptık lütfen. YouTube F yapacaktı, ismi kötü oldu. Yapmadım ben de. Kötü olur diye düşündüm. Yapmadım. <laughs> Çok kötü oynayabilirim. Nedeni çünkü ne diyecektim? Çünkü cihazım çok kötü. Samsung. O yüzden ta götümün dibinden geçen adamları bile görmeyebilirim. Çünkü çok kötü cihazım. Yani vuramayabilirim. Yani neredeyse Samsung. on altı F P S mi arkadaşlar yani? on altı F P S kim güzel oynayabilir? on altı F P S Biraz güzel oynadım. Hayatımda sadece doksan F P S'te oynadım, o kadar. Bir de on beş. on dört. Bir de otuz iki arası. Bir de iPhone altıdan oynadım. Bir de altmış F P S oynadım. on beş, on dört yokmuş, öyle olabilir. Uçak sahibi. Uppsala, Peraero, Sofia. Aa, ablamın ismi, eski ismi oyundaki Sofuy. Sofi'ydi. Sofi. Oha, uçaktaki herkes oraya atladı. Ben tabii ki de mide atlayacağım. Mide atlayan kimse yok tabii ki. Roger. Yüzümü göstersem mi ki size? Çok merak ediyorum. Ama yüzümü göstermem. Belki fenomen olursam gösteririm. Yani bir yüz K B, bir, bir K beğeni gelse, bir K abone gelse çok iyi olur. Üç tane video mu? Biri bir tanesi çöp yazmış. Ben de çok üzüldüm. Arkadaşıma zaten arkadaşımızı uyarıyorum. Lütfen bir daha çöp yazma. Çünkü videom çöp falan değil. Çöp diyorsan kendine bak. Yani sinirim bozdu. <laughs> Atamadım. Gitmedi. Arbaletle vuracağım adamı. Nerede lan bu? Çok da umurumda. Redstone'dan sesim mi geliyor ki benim? Ama niye attım ben bunu ya?
Sofya bütün botları vuruyor. Bot olduğu için. Giderse oynasın olmadı. Kafası ezildi. Şimdi gidip Sofya'yı vuracağız, hadi bakayım. Gel buraya Sofya ya. İnşallah. Bota mı? Göstericiler var.
Çok sessiz oldu arkadaşlar video, özür dilerim ya. Hiç konuşmadım. Unuttum konuşmayı. Dalınca konuşamıyorum. Başlamadan da bitmişler. Şimdi gidip geleceğim, sizi de vuracağım. Siz bekleyin. Ama Sophie kötü olmuş. Sophie göremedim çünkü. Galiba kaçtı ve ne korktu. Orada koş. Koş orada, Allah orada. Sıktı. Şunları al. Sofia işim bitti. Tamam Sofia arkadaşlar iş bitti şimdi. Sofia'yı yok sayın. Şimdi ölecek o. Buradan gelmeye çalışıyor.
Ay ay ay. Sofya ne oldu ya? Kaldı mı? Öldü mü? Hani Molotov dedi ya, Molotov. Molotov. Ay çok iyi vurdum.
Yat aşağı kapanı. Bu kadar. Tam şurada böyle <laughs> ipinceciksin sanki, oraya sığacaksın. Ben olsam sığardım bu arada. Yani gerçek hayatta olsam. Çok çok inceyim. İnce olmadım bence. Kolları çok güzel. Pişman olma, obez. Ne alaka yani. Şş, bak bir tane erkek ipincecik obez kız bulmuş kendine. Yani o kadar da obez demiyorum. Dünyanın obezi galiba. O kadar obez ne alaka, ben olmaz. Obezde sevgili olacağım, inceyle olurum. İnce obez. Ne alaka? Ne alaka? Yapmam olsa. Öyle yapardım yani. Nasıl sarılıyorsa artık onlar. Kız mı bu? Safiye mı? Saatler silah değiştirdiği için bilmedim. Şu an ben ölmemişimdir inşallah. Dedim tekrar. Yok. Sofya'ya öldüm. Kız destansı gösterişmiş. Görmedim ki. Öldüm. Yok. Kapatayım bari. Kapat. Eh, bir maç daha atacağız. Galiba bakayım duruma göre atarız ya. Dur. Ay tam çıkışta şuradan arkadaşlar, buradan nasıl çıkıyor? Öyle mi? Ha, tamam. Ne yapsak ya? Sıktı oyun. Bir elde olmaz ki. Atalım. Atalım ya. Of, atacağız. En değil. Bu yapacağım. Böyle iyi. Tamam. Başlayalım son el.
Ay geldim. Ah, geldim. Uy, yalnız havalı durmuyor mu motorla ikilimiz? Küçük küçük otobüsü var bende süreli. Ay süresiz. Ateş kuşağı da. Sevemezsin sen. Maseplerisi. Masal perisi King. Buraya gidebiliyorsun. <laughs> Buraya koş. Ben bir tane kitap okuyordum. İkisini bitirdim. Üçünü de sipariş edeceğiz yakında galiba. Öyle dedi annem. Alırız dedi. Ne yaptı lan öyle?
Abi çok kolay lan. Ne kolaydı. Çok kolaydı. Şurada da böyle bak böyle. Him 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 him. Çekildik abi. Sonra. Sıkar sıkar sıkar. Ben sıkarı alam on tane bastım ben. Nasıl ölmez? Hızlı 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 hızlı. Keşke orada olsa direkt. Bombayı atacaktım geldi. Vururdum ki. İptal edeceğim. Böyle yumruk atacaktım. O zaman böyle bım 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 yapacaktım. Ne güzel ölmedi ama. O bombaya ölmediğini ayrıydım şu an. Ama o bombaya ölmemesi gerek. Atla direkt. Kötü at bir de onu. Bak şu oradaki şey var ya, oraya atacağım, uçup sonra aşağı atacağım. Sonra win alacağım, görsün. Bak onu inat win alacağız. Arkadaşlar. Adamı inat win alacağım. Atla. Şimdi sen bittin kanka. Sen beni vurmayacaktın. Sen beni vurmayacaktın. Ne alaka? Sevemem seni ismin alaka.
Allah belanı versin. Çok kötü oynadım. O bombayı çok geç attım. <laughs> Dibine attım. Aslında o da ölecekti. O da ölecekti. Canı azının. Bir de hayvana bak. Anca giysimi giyersin bot. Anca giysimi giyer. Giysimi giymiş bir de. Bot. Bunları pelleri al. Of ya, eksi yedim. Win alamadık. Neyse. Bu kadar da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve bay bay. Bir dakika.